Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çocuk Yoğun Bakım Sorumlu Hemşiresi olarak görev yapan Cemile Çerikçi, İngiltere varyantı olan koronavirüse yakalandı. Yaşadıklarını anlatan hemşire Cemile Çerikçi, hastalık sürecinde tat ve koku kaybının kısa bir sürede geri geldiğini belirtti.
Kardeşim bizim yanımızda yaşıyordu. Önce onun testi pozitif geldi. Daha sonra filyasyon ekibinin gelip eşim, oğlum ve benden yapılan test sonucu ben pozitif çıktım. Onlar negatifti. Önce evde kendimizi izole ettik. Sonrasında mutasyonlu olduğunu öğrendik önce kardeşimin. Sonrasında bir gün sonra benim testim pozitif çıktıktan sonra bir gün sonra da benim mutasyonlu olduğumuzu öğrendik. Ve filyasyon ekipleri bizi hastanede takip edeceklerini söylediler. İlk başta kardeşimde ufak bir boğaz ağrısı vardı. Benim hiçbir semptomum yoktu. Fakat ilerleyen günlerde hafif bir boğaz ağrısı, biraz böyle gribal belirtiler yaşamaya başladım. Tat koku alma kaybı oldu. Sadece çok daha kısa sürede geri geldi. 3-4 gün içinde tat kokuyu da geri geldi bende de kardeşimde de.
Bu süreçte en zor şeyin oğlundan ayrı kalmak olduğunu kaydeden Çerikçi, hastalığı ağır geçirmediği için şanslı olduğunu söyledi.
7 yaşında bir oğlum var. Onu benden uzak tutmak çok zor oldu evde izolasyonda. Hani her ne kadar eşim yemeğimizi yapıp bize yardımcı olsa da karantina sürecinde onu uzak tutmakta çok zorlanıyorduk. Bu süreçte hastaneye geldiğimde bir tık da olsa hani sevinmiştim onu koruyabilmek adına. Tabii ki çok yorucu ve yıpratıcı bir süreç. Ama çok daha ağır geçirmediğim için şanslıyım gerçekten.